Ya o kadar da biz yedik. Ay.
Şimdi çekme bize en iyisi.
Onu kes o iyi olur.
Hiç kamera çekmemişler.
Maltı ve gold. Ben Maltı öldü zannediyordum ya. Ayakta da hala.
Sandalyeler getirdim.
Fiyatına kadar ya.
Kalabalık mıydı?
Lokmacı.
Aman gittik geldik. Hiç yağmadı.
Yarın akşam.
Ne alacaktınız hanımefendi?
Pahalı hepsi. Tek pahalı geldi, yakıyor ortalığı.
Bak biz geldik.
Pahalı tabii.
Değil mi?
Bizim komşu her sene araba değiştiriyor. Neyle değiştiriyor? Şey yukarıdaki.
Öyle mi? Sinan Bey, sigaranın külleri buralara geliyor.
Çekim yapıyoruz ya Serap, kusura bakma.
Alo.
Alo.
Ruhumuz geldi ya.
Alarm hiç uyanmadı mı?
Uyanmaz artık Facebook. Yukarıda çıktı indi.
Yok.
Onun canı çıktı gerçekten.
Gezdik anca geldik.
Öyle. Bir uyursa uyanmaz, bir terslik olmaz müddetçe
Bilmiyorum, gelmişiz.
Anladım.
Belki de bir
İyi misin?
Ben sevmiyorum.
Şimdi 1, 2, 3.
Verme oğlum.
Buradan yok mu? Tamam tamam. Buradan getireyim.
Yok yok, öbürünün içine koydum, bunun içine koydum.
Dur dur. Ben kürdan bulayım.
Kürdandan bizden gidiyor.
Evet abi.
Evet. Tüh.
Eyvah, kürdan
Görüyorsun değil mi?
Görüşürüz.
Bu her yerde olmalı.
Öyle bizim evde bazen yaparlar, her tarafta yapmıyorlar. Böyle cuma yapıyorlar.
Sunay ben bir daha gideceğim.
Onlar bizden kopyamı alırlar, yaptılar.
Gel anam sen gel.
Çok şey ya, çok o kadar bununla gerek yok abi ya.
Yani biz yedik.
Gene belki canınız ister.
Gönlümüz istiyor da canım istemiyor.
Böyle.
Vallahi. Bilmiyorum.
Ya.
Çok ya.
Tamam teyze bak otur bak ya, kıçından çekiyor. Affedersin.
Ben çekmese de olur. Sen çeksin.
Ama çekiyor bak kameraman durmak bilmiyor ki.
Ben her zaman çekeceğim.
Ama var stop.
Abim her zaman çekiyorsa.
Sunay bak.
Görmüyorduk ya.
Bak Metin eliyle besliyor.
Metin'e elimle lokma yediriyorum. Al.
Yok ya.
Al bak.
Ağırım bari.
Zeliş gel bak.
Ben patlıcan
Bak kocana da ver.
Hey,
Ahmet iyi ya.
Ben çok yedim. Ben çok yedim.
Vallahi midesinde yer olan yesin.
Çok yedim ben ya.
Evet.
Demek ki iki tane almışlar böyle ha?
İki tane aldık ya.
Çok almışsınız.
Zeliş gel.
Yok şuraya
Gel şöyle otur ya.
Uyudum ona var dedi ya.
atlayacak.
Kameraya çıkmak istemiyorum.
Bunlar bir şey ufak değil.
Evet.
Ne oldu?
Hadi kapattım galiba.
Al kızım.
Abi nasıl kapatıyorduk?
Geliyor.
Kulağım ağrıyor diyor ya.
Yine mi?
Sabahtan beri burnu akıyordu ya Metin. Burnu tıkalı evde. Sprey sıkalım bir bakalım.
Gel kızım, bir gidelim gel. İyi mi ayakkabı?
Hı, sen ayakkabını giy hadi hadi.
Hı.
Kuş oturuyor.
Metin.
Ya. Dur
Ya duy.
Ya ne verdin Sinan sen?
Hı?
Kendileri baksınlar.
Yağ parasını verdin mi kardeşim?
Bunları götüren mi kalsın mı?
O kalsın da kendi toparlasın
Yo.
Niye?
versin.
Ben yağ parası almıyorum ki ya.
Bir de laf söyle.
Bye bye.
Yağ parasını veririz sonra ya.
Hayır hayır o.
Ne kadar o?
119'du galiba.
He?
Kaç kilo aldın?
119.
Metin.
17 kilo.
Ben kredi kartı geçirivereyim.
Ver 20 lira o zaman.
10 kilosu.
Ver 20 lira.
20 lira. 50 lira var. Gel 50 lira vereyim mi?
Metin.
Çok güzel Türkiye'nin işte.
Bende var. 50 lira var.
Ay.
Oh.
Metin yanlış yere basıyorsun.
Teşekkür ederim.
Yine baba yine.
Şşt, baba.
Allah'a ısmarladık.
Hadi bakalım. Güle
Bu
Saatte geç.
güle.
gerçekten.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de hadi Allah'a ısmarladık Sinan
Abi
Hoşçakalın.
abi.
İniyorum ben aşağı.
Güle.
yağ parasını ben
Yeter
Hadi canım.
veriyorum ha.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Benim hatıram.
Sabah geliyor musun sabah?
Ben de inan ki Ebru.
Sık gelmeyin sabahleyin çünkü selam da göndereceğim.
Ha, bu sabah sigareti geçti için.
Bir şey değil yine de
Al abi bak ben veriyorum.
Abi hadi artık bak vedalaşacaklar.
gideriz.
Kamerayı bırak.
Hadi artık bırak bırak.
Dur Allah.
Tamam ben iniyorum aşağı.
Aşağı inecekmiş o.
Hadi bye bye.
Güle güle duy.
Hadi güle güle.
Bye bye.
Siz kaça doğru gidersiniz? Kaça doğru gidersiniz? Bazen kızlar ona göre kaldırsın ona göre.
Anahtar sende.
Sen